Hisse başı kârı 751 TL ama hiç gören olmadı. 5 Aralık 2025, Zeynep Aktaş, ekonomim.com. BIST tüm endeksindeki hisse başına kar dağılımı, şirketler arasındaki makas aralığının nedenli genişlediğini göstermesi açısından önemli. İlk sırada yer alan 10 şirketin 28 TL'nin üzerine çıktığı tabloda 3 şirketin hisse başına karının 135 TL'yi aşması dikkat çekiyor. Listenin zirvesinde 751 TL'lik karla bir şirket bulunuyor. En düşük değerin 0,01 TL'de kalması ise aralığın nedenle geniş olduğunu işaret ediyor. Lidya Yeşil Enerji 751,27 TL ile borsadaki en yüksek hisse başına kâra sahip firma. Tutarın bu denli yüksek çıkmasında 1.891.069 TL olan sermayesi belirleyici faktör. Düşük sermaye ve beklentilerin etkisiyle fiyatı 14.250 TL bölgesinde işlem görüyor. 9 aylık dönemde gelirini düşürürken esas faaliyetlerden ötürü zararda. Portföyündeki hisselerin değer artışıyla dönem sonunda kâra dönerken bugüne kadar hiç temettü vermedi. İkinci sırada yer alan Doku'nun hisse başı kârı 385,39 TL. Şirketin sermayesi 10.983.458 TL ve fiyatı 9160 TL bölgesinde bulunuyor. Uzun vadede yükselen bir eğilime sahip olan hisse, Ekim'den bu yana satış ağırlıklı piyasaya sahip. Son günlerde ise alıcılar daha aktif. Şirket, geçtiğimiz Temmuz'da kârın %30'unu temettü olarak ödedi. Hisse başına ödeme brüt 93,32 TL olurken 2024'te kâr payı ödemesi bulunmuyor. Hisse başı kârı düşükler. Listede yer alan Sanifoam Endüstri 0,01 TL ile hisse başına kârı en düşük şirket konumunda. 2025'te Temmuz ve Ekim'de ayrı ayrı 0,05 TL'den olmak üzere iki kez temettü ödemesi yaptı.
Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.